Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda USB destekli lojik analizörün tanıtım videosunu çekmeye çalışacağız. Şu gördüğümüz 8 kanal 24 MHz'de çalışan lojik analizörümüz. Burası USB girişi. Şuradan lojik analizörümüzün 8 adet girişi var. Şu şekilde bilgisayar arayüz programı var. Şu anda biz şu anda birinci kanal ve 5. kanalı kullanacağız. Şöyle bir röle devremiz var. Devremiz şu şekilde çalışıyor. Mesela ledler böyle sayamayacağımız hızda tetikleniyor. Şimdi biz bunu lojik analizörde göreceğiz. Evet, önce start'a basıyoruz. Ondan sonra devremizi tetikletiyoruz. Evet, durdurduk. Evet. Devremiz şu şekilde analizör 1, 2, 3, 4 tane pulse ölçtü. Devremiz bu şekilde 4 tane pulse göndermiş. Şu şekilde süreleri görebiliyoruz. Devremizde mod değiştirelim. Evet. Bu modda şu şekilde. Şimdi bakalım tekrardan. Start'a basıyoruz. Devremizi çalıştırıyoruz. Şu anda pulse'ler bitti. Evet, bakalım. Tekrar deneyelim. Durdurduk. Evet, şuradan devremiz ne şekilde, nasıl pulse'ler göndermiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu tepeler ledlerin yanması demek. Rölelerin tetiklenmesi demek. Buralar sıfıra düştüğü yerleri gösteriyor. Şu birinci kanal, bu da ikinci kanal. Evet, analizörümüz bu şekilde çalışıyor. Basit bir cihaz fakat oldukça işe yarayan bir cihaz. Bununla ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.